Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben çok yetenekli, çok becerikli bir adam değilim. Ancak şöyle kablomuzu şöyle şu şekilde ördük. Şimdi evet, merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Allah iyilik versin. Bugün motorumuzda uzun yol yaparken beni sıkıntıya düşürecek bir durumun çözümüyle alakalı bulunuyoruz. Nedir bu durum? Arkadaşlar motorumuzun şöyle arkasına bakalım. Bakın. Motorumuzun arkasında bizim stop lambamız ve aşağıdaki reflektif kedi gözü dışında bizi görünür kılan herhangi bir şey yok. Evet, sinyal lambalarımız var. Evet, bunlar dörtlü flaşörümüzü açtığımızda çalışıyorlar. Ancak genel itibariyle bir kısırlık, bir körlük durumu söz konusu. Bununla alakalı da ben bir değişiklik yapmaya karar verdim. Ek olarak şimdi benim çantam biraz büyük olduğu için bir de arka çanta demiri vesaire koyduk buraya. Destek demiri. Bu arka taraf iyice karanlık bir hal almaya başladı. Ben de bununla alakalı şöyle bir değişiklik yapmaya karar verdim. Hemen göstereyim size nedir bu değişiklik. Hatta önce bir açalım arkayı. Bakın kontağımızı açtık. Şu Amerikan parkımızı bir kapatalım. Arkayı daha net görebilmek için. Bakın stopumuz yanıyor. Zaten ona bir çakar modülü takmıştık. Bu şekilde bir görüntü var. Bakın uzaktan da bu şekilde. Peki biz şimdi ne yapacağız? Bu görüntüyü nasıl kendimizi daha görünür hale getireceğiz? Şu şekilde arkadaşlar internetten 150 liraya temin ettiğimiz şu kedi gözünün içi led dolu halini birini buraya takacağız. Bir de ben bir değişiklik yaptırdım. Bu arka çantamın destek demirini şuraya bir delik açtırdım. Bir tane de buraya takacağım. Bunların buralara montajını yapacağız. Ek olarak elektrik kablolarını çekip arka stopa bağlayacağız. Yani stopla birlikte hem yanacaklar hem de çakar atacaklar. Bu şekilde bir sürece başlayacağız. Şimdi bu normalde paketin içeriğinden şu şekilde geliyor. Böyle açalım. Bakın şu şekilde geliyor. Önünde jelatini var. Arkasında somunu var. Zaten civatalı sistem. Bir de şöyle Bağlantı kablolarıyla birlikte geliyor. Normalde görüntüsü bu. Şimdi ben bundan iki tane aldım. Biri daha önce geldiği için ilk gelene şöyle bir çalışma yaptım. Bakın kablosunu elektrik bandıyla izole bir hale getirdim. Jelatinini söktüm. Bir de şu arkada kabloların birleşme yerine Dyson yaptım. Ek olarak önüne de şöyle bir elimde kumaş parçası vardı. Bu kumaş parçasını koydum. Bu şekilde bir hale getirdim. Bunu neden bu hale getirdim? Arkasını bu denli destekli hale getirdim. Çünkü bunu şu metal olan yere takacağım. Yani yolda giderken plastik takır tukur etmesin diye bunu oraya takacağız. Bunun da sadece kablosunu izole hale getireceğiz. Bazı ek kablolarım falan da var. Kabloları böyle güzel güzel gizleyerek içerideki yine herhangi bir kesme biçme yapmadan içerideki soketin içine tek tırnak halinde takıp kapatıp aktif olarak kullanacağız. İlk olarak şimdi şunu ben bir izole hale getireyim tıpkı bunun gibi. Ardından ufak ufak montajına başlayalım. Arkadaşlar ben şimdi bu kabloları bantlamadan önce saç örer gibi böyle ufak ufak öreceğim ki böyle dağılmasın. Böyle ok gibi dursun. Ardından etrafına bant saracağım ve sırasıyla şu alt taraftaki plakaların altındaki bu kedi gözünü çıkartacağız. Buraya birinin montajını yapacağız. Bir diğerini de buraya montajladıktan sonra elektrik tesisatını hep birlikte yapıyor olacağız. Şimdi ilk olarak şu kabloları bir öreyim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben çok yetenekli, çok becerikli bir adam değilim. Ancak şöyle kablomuzu şöyle şu şekilde ördük. Şimdi de şöyle ufak ufak elektrik bandıyla izolasyonunu yapıyoruz. Şununla aynı hale getireceğiz. Ardından montajına başlayacağız. Biraz uzun sürüyordu bildiğiniz gibi ben biraz bu işleri uzun yapıyorum. Biraz beklemeniz gerekiyor ama güzel olacak. Şimdi şu şekilde her iki kedi gözü ledimizi de ayarladık. Şimdi bunların buraya montajlarını yapacağız. Şu arkası izolasyonlu olanı demire takacağız. Diğerini de buraya takacağız. Bu kedi gözünü çıkartmak için şöyle arkasında bir cıvatası, vidası var, somunu var, özür diliyorum. Bu somunu çıkartıp bunu buradan alacağız. Ardından kendi yaptığımızı buraya takacağız. Buraya taktıktan sonra da elektrik tesisatını böyle izole bir şekilde yapacağım. Hani diğer yerlerden görünüp çirkin çirkin görünmesin diye. Ben çünkü öyle etraftan sarkan, uçuşan elektrik kabloları veya demirler sevmiyorum. Elektrik tesisatını da üzerinde yapacağız. Elektrik tesisatını da bunları birbirine paralel yapacağız. Direkt de oradaki stop çıkışına vereceğiz. Bitecek. Çok komplike bir şey aramaya gerek yok. Bu şekilde. Arkadaki kedi gözümüzü şöyle çıkarttık. Somunu da burada. Şimdi kendi dışarıdan aldığımız bu elektrikli ledli olanı buraya takacağız. Zaten şöyle bakın bu çıkarttığımızın şurasında böyle ufak bir çıkıntı var plastik. Bunu bu deliğe getiriyorsunuz. Bunda da yine aynı çıkıntı var.
Bunda da oradan kablomuzu geçirip buraya takacağız. Bu şekilde. Şimdi ben ilk olarak bunu yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi birincisinin montajını buraya gerçekleştirdik. Bunu biraz uğraştırdı beni. Arkasındaki plastik yeri buraya sabit tutmak. Hafiften oynuyor ama şu an hızlıca bir göstermek için bunu buraya montajını yapacağım. Ardından en son ben sonradan buna çözümünü üreteceğim. Böyle jelatinini de çıkartalım. Ama bir tık daha böyle bir, yani diğerine nazaran böyle bir tık daha kalitesiz bir reflektör gibi ama bakacağız sonuca. Şimdi burayı taktık. Şimdi şuraya takacağız. Şimdi bunu buraya şu şekilde takacağız arkadaşlar. Bu kabloyu böyle buradan gönderiyoruz. Şöyle. Buradan çıktı. Bakın arkadan. Şöyle tuttum, aldım bunu. Sonra bunu da böyle buraya oturtuyorum. Şu şekilde. Arkasına pulunu atıyorum. Arkasına da somununu atıyorum. Şöyle bir tek elle zor oluyor. İki elimle düzenleyip güzelce hale getirip hemen gösteriyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da buraya oturtturduk. Şu şekilde. Bunun kablosunu böyle bu kanaldan arkaya götüreceğiz. Şimdi bununla şunu birbirine paralel yapacağım. Ardından aldığım kabloyu da şu arkadan içeri götüreceğiz. Güzel bir sonuç olacak. Şimdi onu yapalım. Elektrik tesisatını yaparken de sizlere göstereceğim. Bagajımızı da açtık. Buradan stop soketini bulacağız. Stop soketi zaten şu kablo. Yani direkt arkadan gelen kablo stop'un kablosu. Soketi de bu. İşimiz bununla olacak. Şimdi şu kabloları güzelce gizleyerek içeri taşıyalım. Şimdi arkadaşlar bunların ikisini de taktık. Yani şöyle taktık, yani yerlerine taktık. Kabloları kısa geldiği için şöyle şunun kablosunu biraz ek yaptım. Hem bakır kablo taktım, daha iyi oldu. Bunun kendisinde alüminyum kablolar var. Şöyle şuradan içeri sokacağım onu. Bu alttaki kabloyu da yine buradan gizleyip bu kabloya paralel yapacağım. Bunu da böyle buraya arkadan böyle gizleye gizleye getireceğim. Elimde sağlam bir çift taraflı bant var. Bununla böyle arkadan onu gizleye gizleye yukarı kadar getireceğim. Şimdi onu yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar kendimi kaptırıp biraz devam etmişim. Biraz uzun sürdü. Bayağı da heyecanlı bir süreç. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi bu kablolarım, şuradaki kabloyu şöyle şuradan topladım. Şöyle şu aradan buraya getirdim. Buradakini de şu şeyin altından doğru buraya getirdim. Birini bu arkadan çıkarttım. Şuraya koydum. Birini şimdi şuradan aşağı indireceğim. Şuraya alacağım.
Burada da şimdi birbirlerine paralel bağlantılarını yapıyorum. Ardından bakalım deneyeceğiz çalışacak mı? Yani çalışmazsa büyük ihtimalle kullandığım kabloların içinde kırıklar vardır. Ondan çalışmaz. Çünkü ben bunların ikisini de takmadan önce test etmiştim. En son gelince aklıma geldi. İnşallah kablolar kırık değildir dedim. Keşke onlara da baksaydım. Böyle bir şey olursa her şey çöp oluyor. İnşallah olmaz. Şimdi şu kabloların paralellerini yapayım. Bir deneyelim. Şimdi arkadaşlar şurada paralellerini de yaptık. Şimdi şu kabloların uçlarını bir açalım. Bir takalım, bir test edelim. Bakalım çalışacak mı? Çok merak ediyorum. Çalışırsa ardından küçük ufak tefek rötuşlarımızı yaparak devam ederiz. Şimdi ilk olarak bağlantılarını yapalım. Hadi bismillah. Bağlantıları yapmak için de şu arka stop bakın. Şu arkadan gelen bir tane kablo var bakın. Bu stopun kablosu şu. Bunun soketi de direkt bu zaten. Şimdi bunu açacağız. Şu ucunu açtığımız kabloları da herhangi bir kesme, biçme vesaire yapmadan soketlerin içerisine böyle takacağız. Sonra soketi tekrar yerine takacağız. Oldu bitti maşallah. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçları herhangi bir kesme biçme de yapmadan direkt soketin içerisine pıt pıt taktık. Şimdi test edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadan görünüşü bu şekilde. Çok fazla parlak değiller açıkçası. Alt taraf bir tık daha parlak. Üst taraf o kadar parlak değil. Ancak eskiye nazaran daha iyi diyebiliriz. Şimdi bir de selfie çubuğunu uzattım. Frene bastığındaki görüntüsünü ben şu şekilde yaparak size göstermeye çalışacağım. Bu şekildeydi. Ya çok merak ediyorum. Kendime görmek istiyorum. Güzel. Bütün ledlerimiz de çalışıyor. Şimdi şu şekilde bu düşünce çok hoş. Yani şu ve şu gerçekten düşünce olarak çok iyi oldu. Ancak çok kaliteli olmadıkları için pek güzel yanmıyorlar. Ben bir de bunları gece deneyeceğim. Ancak şöyle baktığımız zaman en azından eskiye nazaran arkası daha böyle bir aydınlık görünüyor. Bu da bizi daha görünür hale getiriyor olacak. Bu şekildeydi.
Daha güzel ledler var. Ben bunları ucuza mal edebilmek için, denemek için amaçlı almıştım. Daha güzel ledler var. Daha iyi hazırlanmış ışıklar var. Bir tık daha pahalı ama onları almanızı tavsiye ederim. Bu Monero markasının bir ürünü. Çok kaliteli değil yani. Ben çok beğenmedim. Ancak her şey hazır zaten. Yarın bir gün lambayı değiştirmek istediğimde kablolarını söküp onları oraya takarak daha güzel bir hale getirebilirim. Bu şekildeydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Ben motorumun arkasının çok karanlık olduğunu düşündüğüm için bu şekilde bir çözüm ürettim. Siz de düşüncelerinizi yararlı bulduysanız veya yararsız bulduysanız neyi olumlu, neyi olumsuz bunları belirtirseniz çok sevinirim. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.